ELAZIĞ'DA EŞARP VE ŞAL ÜZERİNE HİZMET VERECEK OLAN YENİ BİR İŞLETME AÇILDI.
ELAZIĞ'DA eşarp ve şal üzerine faaliyet gösterecek olan işletme düzenlenen açılış töreniyle hizmete girdi.
Bize hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah. Yalnız bakaslar sanki öyle çok hızlı kestiniz. İyi cebinize mi koyarsınız?
Nail Bey Mahallesi Vali Fahri Bey Caddesi'nde hizmete giren işletmenin açılışı yoğun katılımla gerçekleşti. Açılışta konuşan Memur Sen İl Temsilcisi İbrahim Bahşi işletmenin hayırlı olmasını diledi.
Açılışını yaptık. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Rabbim Zülfü kardeşimize helalinden bol kazançlar nasip etsin. Çok güzel bir mekan. Bayan hanımefendi kardeşlerimizin buraya gelip çok güzel eşarplar, şallar var.
Tuhafiyeciler ve Konfeksiyoncular Odası Başkanı Mithat Ulaş, yerel esnafın şehrin ekonomisine katkı sağladığını kaydetti.
Odası Başkanı olarak ve esnaf kardeşlerimizin kardeşlerinden biri olarak bizler açılan her iş yerinin şehrin ekonomisine katkı sağlaması açısından hem de işsizliğin giderilmesi açısından biz olaylara bakıyoruz. Bizler özellikle şehrimize açılan ve açılmasıyla birlikte hayatta var olan, hayatta kalmanın mücadelesinden ziyade güçlü bir şekilde var olmasının biz mücadelesi içerisinde oluyoruz. Yerel esnaflarını tercih etmelerini biz ricada bulunuyoruz. Bugün de yeni bir yerel esnafımızın açılışını gerçekleştirdik. Ben hakikaten mağazayı gezdiğimde çok büyük bir emek sarf edilmiş, büyük bir gayret sarf edilmiş. İnşallah Rabbim bu gayretlerinin, bu emeklerini de boşa çıkartmayacaktır.
İşletme sahibi Zülfü Gündüz de işletmelerine tüm Elazığlıları davet etti.
Gelen herkesten Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki günlerde de bekliyoruz inşallah.